Hadi şansınızı deneyin. Hadi gelin siz de kazanabilirsiniz. Siz bayım, hanımefendiye bir ödül kazanın.
Turbo damperler kapalı. Bütün güç fırlatma koluna yönlendirildi.
Ben hallederim.
Au! Au, lanet olası süt şişesi. Seni mutlaka yeneceğim.
Bu oyunun hileli olduğunu biliyorsundur.
Hileli mi?
Evet biliyorum ama dev suratlı ayıcık sana bakıp duruyor. Bence senden hoşlandı.
Belki ben de ondan hoşlanmışımdır.
İnsanların derdi ne? Oyunlar hileli, gerçekten anlam veremiyorum.
Şimdi ne yapmak istersin?
Galaksiler arası savaş oyun simülasyonu.
Galaksiler arası savaş oyunu simülasyonuna ne dersin? Bekle yani ben...
Uzaylı istilacılar mı? Olur.
Merhaba Kirby. Onu nasıl aldın?
Benim öğrenmek istediğim de bu.
Balona dart fırlatma oyununda tam 37 dolarıma mal oldu. Bu arada sosisli sandviç için sizden borç alabilir miyim biraz?
Ben gitmeliyim. Tuvalete.
Şimdi mi?
Evet, evet şimdi.
Su bazı insanlarda böyle etki bırakabiliyor.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Evet, gidip günü kurtarma zamanı. Turbo zamanı. Senin olsun evlat. Hadi turbo. Uçuş. Hadi turbo. Güç.
İyi işti pörtlek göz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Max, zincir.
Hadi turbo. Ben Max McGrath. Bu da arkadaşım Steel. Evet, o bu dünyaya ait değil. Ben gücü üretiyorum. Steel de süper yetenekleri sayesinde onu kontrol etmemi sağlıyor. Birlikte süper turbo modlarına dönüşüyoruz. Kötü çocukları yola getirip dünyayı kurtarıyoruz. Bilirsiniz, kahramanlık işleri. Biz Max Steel'iz.
Zorlu sular.
Ya, bu hiç mantıklı değil. Kayıp tankerden hiçbir iz yok. Mürettebatından da.
Yani gemisi olmayan bir gemi enkazı mı?
Suda bir anormallik algıladım. Atom altı düzeyde aşırı hidrojenle yüklenmişti. Nasıl olduğundan tam emin değilim ama...
Ama bu bir ipucu. Oraya gidip bir şeyler bulabilecek miyiz bakalım.
Olumsuz. Bununla Cat ve Jefferson ilgileniyor.
Ah.
Durum raporu verin.
Hala bir şey yok şef.
Ama takip düzlemini taramaya devam ediyoruz.
Ferris amca, bir şey mi kaçırdım? Biz neden yardım edemiyoruz?
Çünkü ikiniz bana başka bir şey için gereklisiniz. Çok daha önemli bir şey için.
Oh, iyiymiş.
Aklında ne var?
Sürekli elementorlara rastladığımız için ateş gücümüzü güncellemeli ve daha da iyileştirmeliyiz.
Peki neden biz?
Evet, tetiği bir başkası çekemez mi?
Aa, ikinizin tetik falan çekeceğiniz yok. Ama merak etmeyin, her şey güvenli parametrelerde çalışacak şekilde programlandı.
Güvenli parametreler mi?
Peki hedef ne o zaman?
Turbo zamanı.
Evet lütfen.
Hadi turbo! Ferris amcanın hala kendimizi kanıtlamadığımızı düşündüğüne inanamıyorum. Burada yeni olduğumuz kesin ama bence ateşle oynayabileceğimizi kanıtladık.
Yani ara sıra.
Ben ciddiyim. Kanıtlayacağımız daha ne olabilir ki? Bakır Kanyon'u kurtardık. Bir sürü kötü adam akladık. Ama Ferris amca bize kayalarla saldırmak için bizi buraya kilitledi.
Şimdi de su gibi görünüyor.
Su hortumu mu? Anaokulunda değiliz artık. Ha?
Anaokulunda çok zor zamanlar geçirdin galiba.
Sadece Ferris amcanın tehlikeli bir su tabancası olabilirdi zaten.
Toprak, su, ateş. Bekle, içlerinden birinin rüzgar olması gerekmez miydi?
Evet, bu kadar da fazla.
Ha, kayanın içerdiği toprak hortumu tıkamakta kalmadı. İçindeki basıncı da arttırdı.
Yaşasın. Bir bahçe hortumunu yendim. Bu test bitti. Hedef tahtası olmaktan başka işlerim de var.
Ha, öyle mi? Ne gibi?
Yarın okuldan önce iyi bir gece uykusu çekmek gibi.
Ne zamandan beri okulu iple çekiyorsun?
Bay Thornhill bize iple çekeceğimiz bir şey verdiğinden beri.
Büyük saha gezisi için kimler heyecanlı?
Evet.
Sizi duyamıyorum.
Yaşasın. İşte bu.
Evet, yaşasın.
Harika.
Bir saha gezisi mi? Büyük olay bu mu? Hedef tahtası olmayı tercih ederim sanırım.
Ah, Steel. Saha gezisi sahaya gideceğimiz anlamına gelmiyor. Bugün okulun dışında olacağımız anlamına geliyor. Bu olayda ise muhteşem bir yere gideceğiz.
Duymak istediğim de buydu.
Wow, bu kesinlikle geç saatte uzay savaşlarının yavaş çekimini izlemeye 10 basar.
Gerçekten. Sonuçta hangi fen sınıfı sınıf gezisinde uzay mekiği fırlatılışını görmeye gider ki?
Öğrencilerinden biri mekik firmasının CEO'suyla bağlantılı olan bir sınıf.
Mekik rampası çekildi. Birincil yakıt karışımını başlatın.
Annemin işi çok havalı. Ha Steel? Steel?
Üzgünüm, hala tankeri düşünüyorum da. Nereye gitmiş olabilir?
Ah, şimdilik onu boş ver dostum. Ne de olsa fırlatma zamanı.
Hey! O da ne öyle?
Bu da ne böyle?
Görünüşe göre bir tür <gasps> tsunami.
Geri sayımı durdur.
<laughs> Pekala millet, sakin olmaya çalışalım. Eminim her şey kontrol altındadır. Tepeye koşun! Yüksek yerlere çıkın!
Ben tuvalete gitmeliyim.
Vay canına! Suyla arası hiç iyi değil.
İnsan bir dalgayı nasıl durdurur peki?
Bilmiyorum ama bir şeyler düşüneceğinden eminim.
Ben mi?
Steel giderek büyüyor.
Dalgalar enerjiyi partiküllerin yerini kalıcı olarak değiştirmeden aktarır. Bu yüzden bozulacak olursa yönünü değiştirmemiz mümkün olabilir.
Altyazı olarak alabilir miyim?
Uç bölgelerini ayırabilirsek onu yavaşlatabiliriz.
Bu durumda sörf zamanı.
Tuhaf, yine aşırı hidrojen yüklenmiş su algılıyorum. Öncekinde olduğu gibi.
Ben de bu şeyi parçalara ayıramadığımızı algılıyorum. Tamam, annem ekibi uzaklaştırdı. Aa, ah, imkansız. Dalgayı yakalamayı duymuştum ama dalganın seni yakalaması garip.
İyi misin evlat?
Bana aldırmayın. Annem ne durumda ve ekip? Ah.
En azından hayatta olduğunu biliyoruz Max. Mekik ekibi hayati durumlarını izleyen cihazlar kullanıyordu. Durumları iyiydi. Tabii sinyali kaybedene kadar.
Onu bulacağız Max.
Hayır. Onu ben bulacağım. Ben ve Steel. Şimdiye kadar ne öğrendik? Sıradaki hamlemiz ne?
Ağırdan al.
Ağırdan al da ne demek? Annem gitti.
Entek bununla ilgileniyor.
Biz Entek'in bir parçası değil miyiz? Ciddiyim Ferris amca. Bazen öyle geliyor ki sanki bize hiç inancın yok.
Yoluna çıkan her şeyle baş edebileceğini sandığını biliyorum ama edemezsin. İkinizin de öğreneceğiniz çok şey var. Burada kal ve bu işi yetişkinlere bırak. Bu bir emirdir.
Oturup beklememin imkanı yok.
İlk defa aynı fikirdeyiz.
THI fırlatma tesisinin her yerinde Entek var.
O zaman ben diyorum ki asıl suç mahalline geri dönelim. Hayır, iskele sol, sancak sağ taraftadır.
Emin misin?
Kesinlikle. Var olan bütün denizcilik terimleri konusunda bilgiliyim. Bana güverteyi paspaslatma ahbap. Tankerin dibi boyladığı yer burası.
<laughs> Tamam o zaman. Bu işin derinliklerine inelim.
Tamam. Tam olarak nasıl?
Bilmiyorum. İpuçları. Araştırırken onlara bakarsın değil mi? Bak. Tam şurada suda bir şey var.
Ve kullanılmış bebek bezi.
Ah, belki de Ferris amca haklıydı. Belki ne yaptığımızı bilmiyoruz.
Yani doğrusunu istersen genelde öyle.
Peki ya şu aşırı hidrojenli algıladığın şey neyse işte izini sürebilir misin?
Aşırı hidrojen yüklenmiş su mu? Deneyebilirim.
Tamam, plan bu o zaman. Kokusunu alana kadar suda gezineceğiz. Sıkı tutun. Aa!
Neye sıkı tutunacağım peki?
Yeni plan. Kıyıya yüzüyoruz. Yeni bir bot kiralıyoruz ve...
Aslında daha iyi bir fikrim var.
Aa! Aa! Ne zamandan beri scuba modumuz var? Ayrıca nasıl oldu da tanker olayında bunu kullanmadın?
Beni bu modu geliştirmeye teşvik eden o küçük kaza oldu zaten. Tabii eğer beğenmediysen hemen eski haline.
Hayır hayır, beğendim, beğendim. Cat ve Jefferson haklılarmış. Tankerden hiçbir iz yok.
Ama ben aşırı hidrojen yüklenmiş su partikülleri algılıyorum. Suyun kimyasal yapısı değiştirilmiş. Böylece suyun kendisi de kontrol edilebilir.
Yani canlıymış gibi mi?
Evet bayım. Ve yönlendirilen suyun yarattığı girdaplar okyanusun zemininde iz bırakmış gibi görünüyor.
Öyleyse izi takip edelim.
Hay hay ahbap!
Kaburgamı titret.
Mizana direğini titret!
Aha!
Au!
Aşırı hidrojen yüklü su sinyali giderek güçleniyor.
İçim de daha çok ürperiyor. Bu da ne? Tanker, uydu, annemin arazi aracı hepsi burada.
Ve dahası.
Cat ve Jefferson'ın kullandığı denizaltı da burada.
Entek'in bu işi halletmesi buraya kadarmış.
Bak. Anne.
Max? Max! Arkanda!
Ha?
Kimyasal yapısı değiştirilmiş su partikülleri vardı ya.
Dur tahmin edeyim. Yine algılamaya başladın.
Hayır, asıl onlar bizi algılıyor.
O da neydi?
Sanırım öğrenmek üzereyiz.
İzimi sürecek kadar akılsız biriymişsin öyle mi? Şimdi cezanı çekeceksin.
Senin izini sürmüyorduk. Kaçırdığın onca insanı bulmaya çalışıyorduk.
İnsanlar benim. Sen ve yanındaki hain Ultralink onları geri alamayacaksınız.
Steel, bu elemanı tanıyor musun?
Hayır, 6 metrelik bir su canavarını hatırlayacağımdan gayet eminim.
Sersem, ben bir canavar değilim. Ben Ultralink'im. Tıpkı senin gibi.
Ultralink mi?
Yoldaşlarımdan ikisiyle zaten tanışmıştınız. Ateş ve toprak.
Ha, tanıdık geldiğini biliyordum. Sanırım onlara yaptığımız gibi sana da tekmeyi basacağız.
Demek öyle.
Bu suyu nasıl kontrol ettiğini açıklıyor. O bir Ultralink. Benim gibi.
Harika. Onu nasıl yeneceğimizi de açıklayabilecek misin? Hadi turbo, scuba.
Evet. <laughs> Hey su cücesi. Aa, hayır.
Ha!
Max!
Kazandık mı?
Ah, nedir bu?
Yere çarpıldığında yıldızları görmem gerekiyordu ama... Uzay gemisi mi? Ha! Ha!
Ve yakında çalışır duruma gelecek. Yakında evde olacağım. Gemiyi tamir ettim. Karşınızda gördüğünüz bütün taşıtların parçalarıyla.
Ha! Ha!
Ama sizin gezegeninizde benim gemimin yakıtı yok. Ve ben de başka bir yol buldum. Anladığıma göre insanların daha iyi olduğu bir şey varmış.
Ha! Ha!
Şu güç dönüştürücüleri tam randımanla çalıştığında işimiz biter.
O halde kaybedecek vakit yok. Hadi turbo. Güç.
Hala anlayamadınız mı? Beni durduramazsınız.
Biliyor musun? Haklı olduğunu düşünmeye başladım.
Bence hayır. Max, bu mağaranın duvarları kireç taşı ve toprak bakımından zengin.
Ciddi misin Steel? Şimdi de jeolojiye mi başladın?
Hedef tahtası olduğumuz zamana dön. Su topu atan hortumu nasıl durdurmuştuk hatırla. Burada da işe yarayabilir.
Sen öyle diyorsan.
Zamanı geldi. Neredeyse tam gücünde.
Hey ıslak kafa. Enfes bir çamurlu pasta ilgini çeker miydi? Ha? Ha?
İşe yarıyor.
Kesinlikle öyle. Yaptığımız her neyse.
Toprak ve kireç taşı Max. Suyla karıştırınca ne elde edersin?
Çimento.
Hayır. Ne yapıyorsunuz siz? Ben kıpırdayamıyorum.
Eserimizi kalıcı hale getirmeye ne dersin Steel?
Ne mi derim? Seni kurumaya bırakma zamanımız geldi.
Ha? Ha? Anne!
Bir ultralink.
Tanker mürettebatı, mekik astronotları hepsi güvende ve iyi durumda. Gerçekten günü kurtardınız.
Bizden söz etmiyorum bile. Teşekkür ederiz.
Öğreneceğimiz sandığın kadar çok şey yokmuş galiba ha Ferris amca?
Evet. Çimento karışımı yapmak çok zekiceydi. Bu fikri nasıl akıl ettiğinizi sanıyorsunuz acaba?
Dur bir dakika.
O girdiğimiz sadece bir cephane testi değildi, değil mi?
Dediğim gibi öğreneceğiniz çok şey var. Benim işim de sizi bunu yapabileceğiniz pozisyonlara getirmek.
Yine de bu işin altından kalkabileceğimizi sanmıyordum. Ama kalkabildik.
Bu seferlik. Ama sizi geri plana tuttum diye özür dilemeyeceğim. Hatta emirlere karşı geldiniz ve...
Dur, dur, dur. Sakin ol Ferris amca. Özür dilemeni istemiyoruz. Tek istediğimiz senin bize inancının olması.
Ve belki küçük bir şey daha.
Bunun güçle en ufak ilgisi yok. Bütün olay bileğinin hareketinde. Bu sayede topa gereken hareketi verebilirsin.
Sanırım hala öğreneceğimiz bir şeyler var.
Teşekkür ederim Ferris amca.
Sorun değil evlat.
Demek buradasın Max.
Bizimle köstebek vurmacanın orada buluşacağını söylediğini sanıyordum.
Öyle mi? Ha, üzgünüm. Ha, sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Bu benim Ferris amcam.
Kim?
<laughs> Ayıyı kastediyor sersem. Sonunda kazanabilmişsin. Aa, tanıştığımıza sevindim Ferris amca.
Dikkat et, ısırıyor.
Orası kesin.
Hey, kim sahile gitmek ister?
Kulağa iyi geliyor.
Evet, neden olmasın?
Belki dalgaları bile yakalayabiliriz.
Hayır.
Hayır.
Aa, tabii ya, senin şu tuvalet sorunun vardı.
Bekle, ne?
Ha, sorun değil Max, bundan utanmana gerek yok.
Dur biraz, ne konuda utanmayacakmışım?
Sorun yok. Gitmen gerekiyorsa gitmelisin. Büyük babam da aynı böyleydi.
Kirby'yi de çimentoya bulayabilir miyiz?
<laughs> Evet.
Çok güzel. Böyle gül işte. En sağlıklısı bu.